Başarı için plan yapmıyorsanız, o zaman hükmen başarısızlığı planlıyorsunuz demektir. İç kontrol nedir? Riskin azaltılması, önlenmesi için gerçekleştirilen faaliyetlerdir. İç kontrolün amaçları: kamu gelir, gider, varlık ve yükümlülüklerinin etkili, ekonomik ve verimli bir şekilde yönetilmesini, kamu idarelerinin kanunlara ve diğer düzenlemelere uygun olarak faaliyet göstermesini, her türlü mali karar ve işlemlerde usulsüzlük ve yolsuzluğun önlenmesini, karar oluşturmak ve izlemek için düzenli, zamanında ve güvenilir rapor ve bilgi edinilmesini, varlıkların kötüye kullanılması ve israfın önlenmesiyle kayıplara karşı korunmasını sağlamaktır. İç kontrol sistemi kurulmamışsa, varlıkların kaybı, suistimallerde kolaylık, yönetim kararlarında hatalar, hedeflere ulaşmada zorluk kaçınılmazdır. Risk nedir? Kurumların amaç ve hedeflerine ulaşmasına ve görevlerinin ifasına engel olabilecek veya beklenmeyen zararlara yol açabilecek durum ya da olaylardır. İç kontrolün temeli risktir. İç kontrol kapsamında yapılması gerekenler: İş süreçlerinin tanımlanması, iş akış şemalarının oluşturulması, görev dağılım tablosunun hazırlanması, sorumluluk matrisinin hazırlanması, iş takviminin hazırlanması, özel hedeflerin belirlenmesi, risk analizlerinin oluşturulması, hassas görevlerin belirlenmesi, rapor döküm formunun hazırlanması, etik davranış ilkeleri, halka hizmet bilinci, ayrımcılık yapmamak, kamu mallarını korumak, amaç ve misyona bağlılık, çıkar çatışmasından kaçınmak, hediye almamak, nezaket ve saygı, saygınlık ve güven, dürüstlük ve tarafsızlık, imtiyazsız kamu hizmeti, saydamlık ve katılımcılık, hizmet standartlarına uymak, hesap verme sorumluluğu, savurganlıktan kaçınmak. Misyonumuz, insan merkezli yaklaşımla birey ve toplumun sağlık hakkını ve sağlığını en üst düzeyde korumak, sağlık sorunlarına zamanında uygun ve etkili çözümleri yüksek hizmet kalitesiyle sunmak. Vizyonumuz, sağlıklı hayat tarzının benimsendiği, herkesin sağlık hakkına kolaylıkla ve yüksek hizmet kalitesiyle eriştiği bir Türkiye.